Herkese merhabalar. Bugün Futbol Team Türkiye ekibi olarak sizlerle birlikte dünya liglerindeki durumu konuşacağız. Koronavirüsün ligleri nasıl etkilediği, ertelenen ligler, tescil edilen ligler, Türkiye'de ne olacağı, alt liglerde ne olacağı, bunların hepsine cevap arayacağız. Öncelikle Türkiye'den başlayalım. Türkiye'de bildiğiniz gibi 26. haftada bir erteleme söz konusu olmuştu. Ligler bir sonraki duyuruya kadar tatil edilmişti. Bununla birlikte gelen süreçte farklı fikirler ortaya atıldı. Ligler tescil edilsin denildi. Şu an birinci olan takım şampiyon ilan edilsin. Veya lig bu sene oynanmamış sayılsın gibi öneriler de ortaya atıldı. Ama en son olarak bugün baktığımızda Türkiye'nin planı olarak 12 Haziran'da liglere yeniden başlama planı var. Ligleri seyircisiz bir şekilde ve yine aynı iki maç şeklinde devam ettirip kalan maçları tamamlama planı var. Ama tabii ki diğer liglerde gelen kararlar, özellikle Fransa'da gelen karar Türkiye'yi de etkiler mi? Federasyonun görüşmeleri olacaktır bununla ilgili. Bunu daha sonraki süreçte göreceğiz. Türkiye'deki duruma şöyle bir baktığımızda aslında Trabzonspor ve Başakşehir'in 53 puanla liderliği paylaştığını görebiliyoruz. Trabzonspor averajla önde, şu anda birinci sırada. Yani liglerin böyle tescil edilmesi durumunda Trabzonspor şampiyon olacak aslında. Bu duruma tabii çok itiraz gelecektir. Başakşehir'den olsun, Galatasaray'dan olsun ki Galatasaray'ın da 50 puanı var. O da şampiyonluk yarışının içinde. Belki Sivasspor'dan, Beşiktaş'tan bir takım itirazlar gelebilir. Bunun haricinde tabii sadece şampiyonluk mücadelesi değil, bir de küme düşme mücadelesi var. Oraya baktığımızda da Gençler Birliği, 12. Gençler Birliği'nden 18. Kayserispor'a kadar aslında küme düşme potasını söyleyebiliriz. Çok yakın birbirine, üst tarafta olduğu gibi. Kayseri'nin 22 puanı var 18. 12. Gençler Birliği 28 puanda ve henüz oynanmamış 8 hafta var. Hani bu yüzden Türkiye'de ligleri bu şekilde tescil etmek çok mantıklı mı veya olabilir mi? Bu konuda açıkçası biraz üstüne düşünmek gerek. Liglerin sanki devam etmesi daha olası gibi duruyor Türkiye'de. Alt liglerde ise şöyle bir karar çıkma olasılığı çok fazla. Bunu da iletelim size. Küme düşme ortadan kaldırılıp birinci takım şampiyon olarak üst lige çıkacak. Sonrasında ise diğer takımlar, playoff'ta olan diğer takımlar da tek maç eleme usulü üzerinden ikinci ligdeki playoff'larını oynayacaklar ve bu şekilde Süper Lig'e gelen takım belli olacak gibi bir düşünce var. Ama tabii önümüzdeki günlerde göreceğiz. Diğer 5 büyük ligin özellikle kararları Türkiye'yi etkiler mi, etkilemez mi? Bunları göreceğiz. Türkiye'deki durum şimdilik bu kadar. Diğer liglerle ilgili analizlerimizde görüşmek üzere.